Genellikle dünyada da zayıflama ve metabolik cerrahi anlamında bypass yöntemleri ve sleeve gastrektomi dediğimiz tüp mide yöntemleri ön sıralarda. Hatta tüp mide yöntemi dünyada %60-70'lere kadar çıkan ilk sırayı oluşturan bir yöntem olarak günümüze kadar geldi. Cerrahi yönteme uygun olan hastalarımıza laparoskopik ve robotik yöntemle dünyadaki en ileri merkezlerin sahip olduğu teknolojik imkanlarımızla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öncelikle hastalarımıza eğer 40 yaş üstü ya da 50 yaş üzerindeyse standart olarak bir gastroskopi, tüm batın ultrasonografi ve çok geniş kan testleriyle mevcut vücut durumunu, metabolizmasını değerlendiriyoruz. Ama daha genç hastalarımızda, yani 30 yaşın altında ya da 20'li yaşlarda olan hastalarımızda bir mide şikayeti yoksa gastroskopiyi ilk seçenek olarak çok düşünmüyoruz ama mide şikayeti olan hastalarımızda mutlaka gastroskopi ile mideyi bir değerlendirmeyi planlıyoruz. Hastalarımız polikliniğimize şişmanlığı nedeniyle başvurduktan sonra diyetisyen arkadaşımız tarafından değerlendiriliyor.
Diyetisyen ön görüşmesinde hastanın daha önceki diyet geçmişi sorgulanır, beslenme alışkanlıkları sorgulanır, beslenme alışkanlıklarındaki yanlışlıklar belirlenir ve daha önce diyet yapıp yapmadığına göre ameliyat kararı alınır. Ameliyat öncesinde biz hastalarımızın ölçümlerini alıyoruz. Bu ölçümlerde hastanın kas miktarı, yağ miktarı ve kilolarına bakıyoruz. Burada hedef kilolarımızı belirliyoruz. Hedef kas miktarımızı ve yağımızı ne kadar azaltacağımızı hastayla paylaşıyoruz.
Obezite bildiğimiz gibi cerrahi, endokrin, metabolik ve psikiyatrik olmak üzere multidisipliner yaklaşım gerektiren bir hastalık. Bazı psikiyatrik hastalıklar obeziteye neden olabilmektedir. Bu nedenle obezite cerrahisi öncesinde psikiyatrik bir değerlendirme yapıyoruz ve hastalarda obeziteye neden olan tıkınırcasına yeme bozukluğu, duygusal yeme, dürtüsel yeme, gece yeme bozukluğu ya da atipik depresyon olup olmadığını değerlendiriyoruz. Çünkü bu hastaların obezite cerrahisinden çok fazla fayda görmediğini biliyoruz. Obezite cerrahisi sürecinde ve obezite cerrahisi sonrasında hastalara ek psikiyatrik hastalıkları için psikiyatrik destek veriyoruz.
Kiloyla mücadele eden hastalarımızın ya da kişilerimizin cerrahi akıllarına getirdiklerinde ellerindeki diğer seçeneklerin tamamen tükenmiş olduğunu akıllarına bulundurmalarını isterim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.